What is Scooby-Doo? We coming after you. Daranana. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelen robot modu oynayacağım ve yeni gelen robot modu oynamamın bir sebebi var. Çünkü artık yeni içerikler yapmaya başlayacağım için tam da bu modla ilgili ya da şu an bu video ile ilgili bir şeyler düşünüyorum. Aslında benim hesaplarıma göre boss savaşı, yani boss modu gelecekti ama yanlış yanlış hesaplamışım, robot işgali gelmiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bu video için geçerli değil ama mesela win alamazsam video biter gibi bir içerik düşünüyorum ama tam olarak böyle bir içerik de düşünmüyorum. Ne düşündüğümün de farkında değilim. Çok çelişkili bir durumda, çok karışık şeyler, karışık düşünceler içerisindeyim. İlk maça girdim ama başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Çünkü hala sadece kanalımı izleyenlerin yüzde seksen ya da seksen beşi abone olmuş. Yani izliyorlar, kupa kasma taktiği paylaşıyorum mesela, izliyorlar ama ne beğeniyorlar ne abone oluyorlar. Bu yüzden iki senedir on iki bin abonede kaldım. iki senedir on iki on üç bin abonede tıkandım kaldım. Artık bir yüz bin olayım da bir yüz bin plaketini ben de alayım. Neyse, yüz bin de çok fazla bu arada. Colt oynamayı çok özlemişim ve uzun zamandır Colt'un bin kupadan düşürmemek için oynamıyorum ve oynamayı unutmuşum. Şu an nişan alamıyorum. Keşke bu sezon yine geçen sezon olduğu gibi düello modu gelseydi ya da düello modu gelmiyorsa bile en azından hesaplaşma artı gelseydi. Çünkü ben hesaplaşmayı çok agresif oynuyorum. Agresif oynadığım için de, yani şöyle söyleyeyim size, videoda söylediğim şeyleri ben normalde çok az uyguluyorum. Kupa kasmak istiyorsam uyguluyorum. Yoksa ben çok agresif oynuyorum. Bir kere kupa kaybettiğim zaman sinirlenip sürekli agresif şekilde oynayıp kupa kaybediyorum. Ama hesaplaşma artı olduğu zaman, yani hesaplaşma plus mı deniyordu? O olduğu zaman mesela bir oyunda dört kill beş kill alınca çok güzel kupa kasıyordum. Shelly'yi de zaten hesaplaşma plus varken kupa kasmıştım. Yani bu gel, eğer gelmiş olsaydı şu an kesinlikle Primo'yu, Tara'yı, yani bugünkü haritada gelmiş olsaydı. Bu arada bugünkü haritada da video paylaştım. Eğer izlemediyseniz ona da gidebilirsiniz. Bundan hemen bir önceki video. Kartlara falan koyacağım demiyorum çünkü <laughs> genelde kartlara koymayı unutuyorum. Kartlara çok anlamsız şeyler koyuyorum. Bu arada yirmi bin abone olursam tıpkı on bin abonede yaptığım gibi soru cevap videosu gibi bir video yapabilirim. on bin abone, pardon yirmi bin abone özel bir videosu da yapabilirim. Son olarak söylemek istediğim bir şey daha var. Eski serilerimden birkaçına daha devam etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi DumaGang botlara karşı, bir tanesi Duma Boss. Bot Ligi diye bir serimiz de vardı. Sadece bir video yaptım. O seriye devam etmeyeceğim. Çünkü o seri beni hiç sarmadı.
Normal olarak çekebileceğim videolar kupa kasma taktikleri. Ondan sonra nasıl oynanır serisi. Henüz nasıl oynandığı hakkında çok mükemmel oynayamasam da çekmediğim bir sürü karakter var. Sonra DumaGang botlara karşı, ondan sonra e, Duma Boss. Bu arada Duma Boss'un ne olduğunu merak ederseniz bir tane video çekmiştim daha önce. dokuz Mortis, pardon dokuz Dynamike bir Mortis. Aynısını farklı karakterlerle çekmeyi düşünüyorum. Farklı şekilde yapmayı düşünüyorum. Bu arada sesim birazcık da kalın gelebilir çünkü uykuluyum, daha kahvaltı bile yapmadım, hiçbir şey yemedim ve video çekiyorum. Uyku düzenim bozuldu ve çok saçma sapan bir şey oldu. Çünkü normalde e, yani son iki haftadır, üç haftadır sabah yedi sekiz gibi uyanıyordum. Bir tane video çekiyordum. on ikiye kadar onu yüklemiş oluyordum. Sonra bir video daha çekiyordum. Onu da beşe yüklüyordum. Bazen yetişmiyordu videolar. on iki yerine birde yüklüyordum. Bazen de beş yerine altıda falan yüklüyordum ama sebebini bilmiyorum ama benim uyku düzenim hiç düzelmiyor. Hiç böyle bir ay boyunca, bir sene boyunca düzgün bir şekilde uyuyup uyandığımı bilmiyorum. Hep böyle, hep gece ayaktayım. Hep gece kuşu gibiyim, hep ayaktayım. Normalde bu oyun modları çok fazla eğlenceli değil ama diğer kupa kasma, yani kupa kasılan yerlere göre ya da güç ligine göre ben bu haritalarda, bu modlarda daha fazla eğleniyorum. Çünkü böyle bir şeyler başarmaya çalışıyorsun, robotu kesmeye çalışıyorsun, hayatta kalmaya çalışıyorsun. Hesaplaşma gibi değil, bir kere öldüğünde oyun bitmiyor ya da üçlü modlar gibi takım arkadaşların kötü oyun oynadığı zaman kaybetme ihtimalin çok fazla artmıyor. Mesela Boss Savaşı'nda, Boss Savaşı bu arada hala en sevdiğim oyun benim, oyun modu. Çünkü yalnız şu an bütün gücümle, bütün şeyimle hasar yememeye çalışıyorum. Çünkü kendimce bir challenge yapıyorum. Hasar yemeden bu videoyu bitirmeye çalışacağım. Umarım ilerleyen bölümlerde de, ilerleyen zorluklarda da hasar yemeden kazanabilirim. Ayrıca oyundan gerçekten sıkılmış durumdayım. Asla kupa kasmıyorum. Sadece videosunu çekiyorum. Sadece bazı videolarda işte bu videoya üç yüz like gelirse bin kupa kasacağım, otuz dokuz bin olacağım falan diyorum. Çünkü hani dedim, beğeni gelmedi, ben de kasmadım. Çünkü kendime böyle beni teşvik edici şeyler arıyorum. Hani beni, e, nasıl anlatsam bunu? Beni teşvik edici şeyler işte. Hani iki yüz like gelirse heves, hevesimi getirmeye çalışıyorum aslında. Çok fazla oynayasım gelmiyor. Çünkü giriyorum hesaplaşmaya. Takım olmuyorum. Takım olmayınca kaybediyorum. Bu arada umarım takım olmuyorum diye bana sinir olmuyorsunuzdur. Çünkü Bilmiyorum, takım olmak beni pek sarmıyor. Çünkü zor, takım olunca hiç zorlanmıyorum. Oyuna ilk başladığım zamanlarda bunu bir deneyimlemiştim. Kısa bir süre. Yani kısa bir süre derken uzun bir süre. Hatta arada bir aslında takım oluyorum da diyebilirim. Ama nasıl? Mesela ultiye ihtiyacım var. Mesela Primo oynuyorum. Ultiye ihtiyacım var. Haritada bir Primo daha var. Başka da Primo yok olmasın. Mesela hepsi yüksek kupalı karakter. Yani yüksek mesafeli, uzun mesafeli karakter. Ya iki şekilde ulti doldurabilirim Primo ile. Ya sürekli hasar yiyeceğim ve geri kaçacağım. Canımı dolduracağım, hasar yiyeceğim, geri kaçacağım. Hani hasar aldıkça ultim dolacak ya da Primo'ya döneceğim. Primo gelecek, ulti dolduracağım. Sonra Allah'a emanet, o yoluna ben yoluma. Ben de bazen ulti doldurmak için böyle şeyler yapabiliyorum. Sadece otuz saniye kaldı ve ben hala hasar yememeye çalışıyorum. Bence oyunun en güçlü karakteri önceden Max olduğunu düşünürdüm ama artık Max'in çok güçsüz olduğunu düşünüyorum. Çünkü Max yani yeni oyunculara karşı düşük kupada çok aşırı güçlü oluyor. Tabii yüksek kupada da Max oynanıyor. Yüksek kupada da çok güçlü bir karakter ama Max'i güçlü yapan şey bence Max'in ultisi. Çünkü otomatik basan biri, yani otomatik basan biri Max ulti attıktan sonra Max'e bir tane bile vuramıyor. Uzun zamandır Max de oynamıyor. Sürekli bana bin kupa Max yap diyorsunuz. Deniyorum deniyorum olmuyor. Muhtemelen bu videoyu buraya kadar izleyen çok az kişi kalmıştır. Çünkü benim kitlem maalesef kupa kasma taktiği dışında hiçbir videomu doğru düzgün izlemiyor. İzleyenler var, onlara gerçekten çok teşekkür ederim ama izlemeyenler gerçekten çok fazla. Bazen gerçekten kendi kitlemi anlamıyorum. Çünkü yani ne bileyim bir yandan da benim kitlem değilmiş gibi. Sadece kupa kasma taktiği ve Brawl Stars videolarım izleniyor. Daha önce bir sürü oyun denedim. Mesela Badlands Brawl diye bir oyun vardı. Onun dışında Among Us, Among Us artık nasıl söyleniyorsa onu denedim. Onu da oynadım. Onun dışında Clash Royale'de oynadım bu kanalda. Onun dışında Phobis diye bir oyun var. Onu da oynadım. Ya tabii şimdi şöyle bir şey. Ben sürekli Brawl Stars oynuyorum ve Brawl Stars videolarımın izlenmesi çok normal. Ama hani normal izleyicilerim bile başka oyunları izlemiyorlar ben oynadığım zaman. Ki şöyle bir planım var. Hani ikinci kanalda video e, çekeceğimi söyleyip hala başlamadım biliyorum ama başlamamamın bir sebebi var. Çünkü ben orada Brawl Stars oynamayacağım. İkinci kanalda Brawl Stars oynamayacağım. Brawl Stars oynadığım tek kanal burası olacak. Yani Brawl Stars videolarımı sadece burada paylaşacağım. Orada başka oyunlar oynayacağım. Yine izlenmeyecek. O yüzden izlenmeyince moralim bozulacak benim. O yüzden pek biraz başlayasım gelmiyor oraya. Çünkü hani moralim bozulunca, hevesim kaçınca hiçbir şey yapamıyorum. Bir aydır mesela hiç kupa kasamadım. Çünkü çok bunaldım takım olanlardan. Çok aşırı bunaldım. Çünkü takım olmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Ki yapmamaktan ziyade artık yapamadıklarını düşünüyorum. Takım olmak dışında hiçbir şey yapamıyorlar.
O yüzden yani videolarda işte like atın kupa kasayım diyorum, o yüzden. Yoksa kupa kasmak istesem şu an bile girip kasarım ama içimden gelmiyor bir türlü. yedi saniye kaldı, hala hasar yemedik. Ölmezsem. Bu arada bu videonun başlığını da bulamadım. Herhalde hasar yemeden kazanmaya çalışıyorum gibi bir şey yazarım. Aslında bu maçı oynamayacaktım ama baktım ki sadece bir tane görev kalmış. Dedim madem bir tane görev kalmış bunu da oynayayım. Hem videoda çok kısa olmamış olur. En azından bir iki üç dakika daha oynamış olurum. Bu arada artık kupa kas... Biliyorsunuz ki her gün bir tane garanti kupa kasma taktiği videosu paylaşıyorum. Bir de artık o gün ne çekersem, nasıl oynanır olabilir ya da sıralamaya girdim videosu olabilir ya da bin kupa karakter yaptım videosu olabilir. Yani bir tane kupa kasma taktiği, bir tane de başka bir video paylaşıyorum. Ama şöyle bir şey yapacağım. Artık kupa kasma taktikleri her zaman ikinci planda. Yani bir gün bir gün mesela bildirim alıp da kupa kasma taktiği görmezseniz şaşırmayın. Çünkü artık böyle sıkıldım kupa kasmaktan. Daha doğrusu videosundan bile sıkıldım. Sadece böyle artık eğlenmek istiyorum. O yüzden başka içerikler yapabilirim. Saçma sapan anlamsız şeyler yapabilirim. Bu arada doğru düzgün edit yapmayı bilmiyorum. Doğru düzgün editten kastım da şey, profesyonel edit yapmayı bilmiyorum. Yoksa çok mükemmel böyle film tadında Brawl Stars videoları çekmek istiyorum ama çok zor olduğu için, daha doğrusu ben bilmediğim için bana çok zor geliyor. Bu yüzden de yapamıyorum. Şöyle yukarı doğru çıktım ki yukarıdan gelen olursa yukarıdan gelenlere oynayayım ama maalesef yukarıdan da kimse gelmiyor. Yalnız gitgide zorlu. Bu oyun modunun ben anlamını bir türlü, hani maksadını anlamıyorum. Eskiden mesela kimse oynamazdı burayı. Çok az kişi oynardı. Şimdi daha çok oyuncu oynuyor ama daha çok oyuncunun oynamasının tek sebebi görevlerden jeton kazan-, kasıp jeton kazanıp Brawl Pass'te ilerlemek. Yoksa eğer öyle bir şey olmasaydı oynamazlardı. Bence bir düzenleme gelmesi gerekiyor. Çünkü oyunda sadece mesela topluluk haritaları da bir işe yaramıyor. Sadece görev yapmak için. Görev yine Brawl Pass için. Yani dönüp dolaşıp aynı yere çıkıyoruz. Oo. Arkadaki uzun mesafeli robotu kestiğimi zannetmiştim bir an. Neyse, videonun sonuna geldik. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için... Bir dakika, ben böyle yapmıyordum. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinizi. Çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ayrıca gerçekten buraya kadar izleyip de abone olmayan varsa neyse, çok teşekkürler.